Merhaba Hardware Plus izleyicileri. Bugün Serdar'la karşı karşıyayız. Çünkü Serdar'ın masasında büyük çarşafvari bir malzeme var.
Evet, açayım abi şöyle istiyorsan. Şurada hemen.
Evet, bir göster.
Olay şimdi ne diye herkes bekliyor falan.
Halbuki göstereceğimiz şey bu.
Olay bu.
Şöyle. Peki Serdar, bize birazcık bahset bakalım. Bu bir mousepad mi? Bu bir çarşaf mı? Bu bir nevresim mi? Ne bu?
Evet, Asus'un e, R O G Republic of Gamers serisine ait bir mousepad.
Şöyle kutusunu da koyalım.
Evet, kutusu da o. R O G Sheath diye bir mousepad. E, tabi oyun oynarken e, e, pürüzsüz bir yüzey, şeyin mouse'un o yüzeyde rahat hareket ettirilebilmesi önemli.
Hı hı.
Her mousepad de bunu sağlayamayabiliyor. Bu mousepad bayağı kallavi. O yönden hiçbir sıkıntısı yok. Kumaş bir yüzeye sahip. Bayağı pürüzsüz kumaş bir yüzeye sahip. Ayrıca çok dayanıklı. Ee, şöyle bir şey var. Dayanıklılık testlerinde iki yüz elli kilometreden fazla fare kaydırma ve bununla birlikte elli yedi saat boyunca eksi otuz derece ve altmış derece sıcaklıklarda testlere tabi tutuluyormuş.
Ne- nereden buldun bunları abi? Ben hiçbir şu ana kadar mousepad aldığımda öyle mi? Berkin hiç böyle değerlere dikkat etmiş miydin?
Ya açıkçası e, hayır, dikkat etmemiştim ama şöyle bir şey var. Bunlar tabii materyal kalitesi olarak çok önemli ince ayrıntıları barındırıyor. E, marka ismini vermeyeyim ama dizüstü bilgisayarları böyle arasına koymak için bir tane böyle ince, yani en azından bunun gibi, bundan daha ince tabii, bir yüzey üreten firmadan bir satın aldım. İyi de bir paraya satın aldım. Türkiye ilk geldi, geldiğinde satın almıştım hatta. O zamanki distribütörü sağ olsun, abi siparişler geldi <laughs> istersen buyur demişti. Yine mobil oyun faresi almışım aynı markadan.
Hı hı.
Abicim şimdi e, birincisi yanlarında şöyle bir koruma yoktu, tamam mı? Bak burada bir overlock yapmışlar bildiğin. Hani bu kumaş malzeme, aynen burada bir overlock sistemi var.
Evet. Yan tarafta bir şey var, katman var.
Dolayısıyla birincisi mesela benim o şeyde bunlar tarazlanmaya başlamış yan tarafları. Bunda öyle bir şey yok. Bu bir. İkincisi bu bahsettiğin ısı değişimleri vesaire vesaire günün sonunda neye tekabül ediyor söyleyeyim abi. Deformasyonun az olmasına.
Tabii ki.
Sert yüzey olmadığı zaman deformasyon çok çabuk oluşabiliyor ve şöyle söyleyeyim, o fare yüzeyi üçüncü ayında ee, iyi bakmama rağmen yani en boyu böyle bayağı bir kaymaya başlamıştı. İşte yan tarafta şöyle şeyler oluşmaya başladı. Böyle çıkıntılar, şimdi yapamıyorum burada tabii. Böyle işte deformasyonlar falan oluşmaya başlamıştı o fare yüzeyinde. Bu şeyler orada devreye giriyor. Yani hani malzemenin dayanıklı olduğunu tabii Kullanınca anlayacağız tabii ki. Bu kadar test yapılıyor ama acaba bizim meşrebimize uygun mu? Mesela şimdi hani Serdar e, sapık gibi oyun oynayan bir adam yani. Saatlerce oynayacak. Şimdi iki yüz elli kilometre demişler. O adam için bu dört gün yani. Hani, <laughs>
<laughs> Dört günde düşünsene Serdar'ın öyle bir şey bitirdiğini.
hani kol kası yapıyor böyle.
Diye.
Tabii başka şekilde dalga geçebiliriz öyle durumda ama.
Evet, kol kası biraz sakat oldu konu şeyinde.
E, ama yapacak bir şey yok. Fareyi böyle saldım bak. Sallayayım böyle çıkıyor.
Serdar bitti bu arada. Peki Serdar, kullanımın ne kadar süredir kullanıyorsun bu mousepad'i?
Bir ay oldu yaklaşık.
Bir aydır kullanıyorsun. Nasıl bir performans? Bu arada yine Asus'un başka bir cool, yine Republic of Gamers ailesinden.
Evet, aslında kablosuz olarak da kullanılabiliyor ama ben bir şarjı bitmişti. Kablosunu taktım, öyle kaldı.
Evet, bir de mouse'la birlikte ikiz olarak kullanıyorsun.
Evet. Şu da çok şık yalnız. Burada bir standı var böyle. Mouse'u koyuyorsunuz oraya şarj olması için.
Hı hı. Ee, ikisini birlikte kullanıyorsun.
Gayet de güzel.
Nasıl, memnun musun sen bu mousepad'in performansından? Senin için çünkü yani şu ofiste bakıyorum, mousepad kullanan bir sen varsın, bir de Mert var. Yani kurgucumuz Mert. Onun da şöyle mousepad'ini göstereyim. Onun dışında hepimiz normal masa yüzeylerinde zaten kullanıyoruz.
Şimdi şöyle bir durum var. Eğer ki normal günlük işler için mouse, yani mousepad, günlük işlerinizde mousepad kullanmadığınız takdirde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Genelde ya en fazla bir yerde takılır, bir şey yapar gitmez. Ama oyunda çok daha büyük bir önem kazanıyor. Özellikle F P S'lerde ee, şey hassas bir aynen akıcılık olsun vesaire olsun.
Akıcılık olsun.
Çünkü işte tam en oyunun en hararetli yerinde geliyorsunuz, birini vuracaksınız, vuramıyorsunuz. Ee, o mouse takılıyor bir yere.
Sonra bir derleniyorsun orada.
Aynen aynı bölümü hadi baştan oynayayım falan sıkıntılar yaşanıyor. Ancak mousepad kaliteli olunca, pürüzsüz bir yüzeye sahip olunca herhangi böyle bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu mousepad de gayet bunu sonuna kadar sağlıyor. Herhangi bir sıkıntı, sorun olmadan rahatlıkla oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Zaten oyunculara yönelik tasarlanmış bir şey dediğimiz gibi.
Anladım. Çok güzel. Böyle ufak bir mousepad'den de bahsedelim dedik arkadaşlar.
Şeyi de söyleyelim. Onlarda da kauçuk kaydırmaz kauçuk tabanı var. Çok büyük şey, e, ebatları genişliği doksan santim.
Büyüye büyük.
Evet, doksana kırk dört santim. E, kalınlığı ise üç milim kadar bir kalınlığı var. Berkin abin, Berkin abi çok güzel bahsetti kenardaki dikişlerden. E, bunlar gerçekten aşınmayı önlüyor. E, onlar da ayrı bir e, güzellik ürün açısından, dayanıklılık açısından.
Overlock makinesi ayağımıza gelmiyor.
<laughs>
Doğrudan overlocklu yani. Hani şimdi e ben ufak yaşlarda tekstil atölyelerinde büyüdüğüm için.
Yapılmışı geliyor direkt.
<laughs> Yani fazla büyümüşüm.
Ne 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 ne.
Yok öyle değil lan. Hani <laughs> babam yöneticidir rahmetli yani. O yüzden personel müdürüydü.
Oo.
O zaman insan kaynakları uzmanı yok. Personel müdürü düşün. Yıllar önce, otuz sene önce değil mi?
Personel müdürünü hatırlıyorum ben bu arada, yani şey olarak, isim olarak.
Evet işte benim rahmetli <laughs> personel müdürüydü. O yüzden tekstil sektörü overlock kavramına çok ufak yaşta tanıştım. dört beş yaşında biliyordum yani. Biliyordum derken o zaman bu da overlockçu diyorlar. Sonra aklı verince ha kenarına dikiş atıyorlar falan gibi basitleştirdim kafamda ama hani dediğim gibi bu tekstil malzemesi olduğu için aslında tarazlanacak abi yan tarafı.
<laughs> Hı hı.
Bunu koymazsa yandan böyle teller çıkmaya <laughs> başlayacak. Yani hani hepimizin bildiği şey yani. Hani o teller çıkmasın diye sonuçta hani elbette bu kadar geniş bir yüzeyde asla fareyi kaydıracağım alan kalmadı, o tellere takılıyor gibi derdin olmayacak.
Olmaz, evet.
Ama o rahatsızlık yaratacak yani. Ya bir sürü para, bir sürü para değil. Tamamen ucuz da bir cihaz bu şeye göre hani malum markaların <laughs> az önce bahsettiğim ismini vermeden.
Ya Türkiye'de şu an satışı yok benim baktığım kadarıyla ama şeyleri ne derler, eşdeğer şeyler yüz elli iki yüz lira civarında.
Hı. Yurt dışı fiyatı ne kadar baktın mı?
Yurt dışı fiyatını hatırlamıyorum.
Ne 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 ne.
Geliyormuş mesela beş yüz lira falan. Attım tabii böyle, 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 böyle bir şey yok tabii.
Versen değil mi?
Ya iki yüz liradan aşağı olmayacaktır diye tahmin ediyorum.
Benim gördüğüm şey şu, insanlar tekstil malzemesinden hani mousepad çok tercih etmiyorlar.
Bir de
Bahsettiğim sebeplerden ötürü ve benim başına geldiği için, geldiği zaman biliyorsun şey Nasrettin Hoca'nın damdan düşen adam hikayesi yani hani.
Tabii.
Ee, dolayısıyla hani o önlemleri de almışlar. Yani o güzel bir şey. Ya kayacak, deforme olacak falan filan. Her, bir her türlü önlemi de almışlar. Yani hani sizin tekstil ürünü mousepad'lere olan mesafenizi azaltmak için, bakışınızı değiştirmek için önlem almışlar. Ee, uzun kullanımda yine bunu göreceğiz yani ne olacak ne olmayacak tabii. Ama günün sonunda bence yani hani eksi gidermişler. Bir de böyle sümen gibi kullanılabiliyor, üzerinde belge koyup imza <laughs> atacak mısın?
Tabii canım, şey deri vardır ya böyle iş adamlarının masasında.
He. İşte.
abi özellikle şeyi bak, bütün şeyleri yerleştirdim. Ne kadar boşluk kaldığını görüyordur izleyicilerimiz. Yani dünya kadar...
Bak uçak bile inebiliyor falan.
<laughs>
<laughs> Ben gidiyorum ya.
Oo. Berkin'in bu esprisiyle birlikte arkadaşlar ben videoyu...
Arkadaşlar sıkılıyorum. yirmi sekiz gün hastanedeydim son çıkmadan. Arada on gün boşluk var. Ondan önce yirmi üç gün hastanedeydim. Arada iki hafta boşluk var. sekiz gün hastane ve yurt dışında ve yoldaydım yani.
Hmm.
<laughs> Yani kusura bakmayın. Böyle kötü esprileri daha çok çekecekler. Ofisten birisi eksilirse, canına kıyarsa falan filan benim yüzümden delirtmişimdir artık bu kötü esprilerle.
Heyhat.
Çünkü yani doktorlarla aramda başka bir ilişki var. Tedavi görme ilişkisi var. Çok fazla bir şey yapamıyorsun adamlara. Kötü espri. Ha keseyim lan bacağını falan gibi.
<laughs>
Takayım lan a, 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 Ahmet'in bacağını takayım lan sana, değişti lan bacakları falan.
Espri uğruna bacak kaybetmek.
Hayır ben
<laughs>
İstiyorsun Ahmet bacağını.
şimdi bu şeyden sonra acaba şey mi oldu dedim yani. Ya espri yaptı, iki gün daha kalıyor falan diye öyle bir durumlar yaşandı diye.
Ha mesela ya olsa olur hakikaten. Neyse hastaneye yatmayın arkadaşlar.
Deyip detayları yavaş yavaş videoyu sonlandırıyoruz. Başka eklemek istediğim bir şey var mı Serdar?
Hayır, eklemek istediğim bir şey yok. Genel olarak güzel bir mousepad. Yani oyuncu tarafında gayet iyi, iyi bir performans sağlıyor. İyi bir kullanım sağlıyor daha doğrusu.
Hı hı.
Eğer çok sık oyun oynayan biriyseniz ve iyi bir mousepad arıyorsanız bence güzel tercihlerden biri.
Diyoruz ve arkadaşlara bizleri izledikleri için çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı yazmayı e, ve bizlerle paylaşmayı fikirlerinizi lütfen unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın diyoruz.
Ve hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.